Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün kızım yirmi üç Nisan'da şarkı söyleyecek ve halk oyunları oynayacak. Okulun bahçesini çok güzel süslediler. Ben de çok heyecanlıyım. Şimdi size bahçesini biraz göstereyim arkadaşlar. İşte bakın, bizler de böyle bu şekilde oturacağız. Birazdan çıkacaklar, bekliyoruz onları. Şimdi Nil'in sınıfına doğru gidiyorum. Kıyafetlerini giymişler. Ben de çok merak ediyorum. Ve Nil'in sınıfındayım. Çok güzel giyinmişler.
Hatta kaplumbağa da var.
Kaplumbağa mı? Nerede?
Orada.
Gerçekten durun o zaman ben bir kaplumbağayı da göstereyim.
Oturun.
Ay burada çok tatlı kaplumbağaları da varmış. O da mı gösteri yapacak?
Diyorum. Evet.
<laughs> Heyecanlı mısınız yirmi üç Nisan gösterisi için? Tamam, ben sizi çekeceğim. Sonra sizlere YouTube'da izleyebilirsiniz kendinizi. Gerçekten mi? Evet. Evet Nil, kalk bakayım eteğine. Nasıl gözüküyor?
Anne dur anne bir şey diyeceğim.
Söyle hadi.
Herkesin böyle görsün, te, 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 göstersin.
Herkesin üstünü tek tek göstereyim. Hadi otur be.
Ben YouTube. İlk başta kumsaldan başla.
Sen de mi YouTuber'sın? Sen de mi YouTuber'sın?
Anne ilk başta kumsal.
Evet kumsal.
Böyle düz. Tamam mı?
Evet. Kızların hepsi çok güzel. Kırmızı eteği çok yakışmış.
Oturun. Erkekler.
Erkekler de çok yakışıklı olmuş.
Ayaklarına dur dur dur.
Aa, ayakkabın gerçekten çok güzelmiş.
Durun, ne yapacağınızı göstereyim. Oturun, oturun anlatacağım.
Senin de çok güzel.
Oturun anlatacağım. Bakın. Kumsal al. Kumsal al.
Evet gördük.
Dördler.
<laughs>
Seyit al.
Seyit de çok güzel, evet.
Seyit değil o.
Senin de çok... Zaten herkes aynı giymiş, kızlar ve erkekler. Ben çok beğendim. Herkesi tek tek oturtturuyor Nil.
Kalk. Otur.
<laughs> YouTuber mısın sen?
Kalk. Otur. Kalk.
<laughs>
Kalk. Otur.
Evet, sen de YouTube'dasın.
Kalk. Otur.
<laughs>
Kalk. Otur. Kalk. Otur. Kalk.
Hayır, eteğim.
Otur. Kalk.
Tamam.
Otur.
Çok güzelsiniz.
Bitti. Kalk.
Evet, son olarak da Sadem geldi. <laughs> Tamam. Nil. Ee, Nil o sus işareti yapıyor. Hangi şarkı söyleyeceksin şimdi bize birazdan?
Sürpriz.
Sürpriz mi? Peki halk oyununuzun adı neydi?
Onlar söylesin.
Siz söyleyin.
Bağırın.
Bayrak mı?
Bayrak.
Tamam. Kim?
Biz halk konuş, konuş. U. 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 A. Bayram. Bebek.
Öyle mi? Çok güzel.
Aa!
Oo.
Nil mikrofonunu tek tek arkadaşlarına yaklaştırıyor.
Bayram. Bayram. Kay. Aa!
Niye bağırıyorsunuz ama onu anlamadım.
<laughs> Bir daha, bir daha, bir daha.
Tamam.
Bir daha.
Yok yok bağırmayın.
Bebek. Tamam.
Bağırmayın, bağırmayın.
Hayır.
<laughs>
Hayır. Hayır.
Bence bende de var.
Sende de var.
<laughs> Çok tatlısınız. Ama bağırmayın. Normal söyleyin.
Bağırırsanız silerim.
Kimler çok heyecanlı?
Parmak kaldırın.
Tamam. Parmak kaldırmanız yeterli.
Parmak kaldırın. O, parmak kaldırın.
<laughs>
Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç.
Hayır, bağırmak yok ama.
O yelikten, yelikten.
Bağırmak yok. Hadi kızlar yapsın bir bakayım nasıl yapıyorsunuz.
Kızlar derin.
Kızlar yapsın hadi.
Saçma sapan bir sıraya dirin.
Hadi kızlar yapsın.
Saçma sapan bir sıraya dirin.
Hadi yapın kızlar.
Dirin, sıraya dirin. Siz oturun erkekler.
Erkek.
Oturun.
Tamam.
Geçin. Ben kalkın. Hayır öyle olmaz. Böyle olacak. Üç, iki, bir. Hadi. Bir sen bana. Acaba bana. Aa böyle yaptı. Hadi oturun.
Hadi oturun artık. Şimdi öğretmeniniz gelecek, aşağı ineceksiniz, tamam mı?
Oturun. Oturun. Bütün bayram bütün yirmi üç Nisan atamızdan armağan, bütün çocukların bayramıdır. El ele olur bizler an. Bütün bayram bütün yirmi üç Nisan atamızdan armağan, bütün çocukların bayramıdır. El ele olur bizler an. Tüm dünya çocukların kutlasın bu bayramı. Geleceğe umutla bakan biz çocuklara her zaman inan. Tüm dünya çocukların kutlasın bu bayramı. Geleceğe umutla bakan biz çocuklara her zaman inan. Atamızdan emaneti buradan sorur ona her zaman. Daha aydınlık dünya için el ele olur bizler an. Atamızdan emaneti buradan sorur ona her zaman. Daha aydınlık dünya için el ele olur bizler an. Tüm dünya çocukların kutlasın bu bayramı. Geleceğe umutla bakan biz çocuklara her zaman inan.
Teşekkür ediyorum. Çok güzeldi.
Çayır çimen geze geze of, çayır çimen geze geze of. Oldum ben bir geveze, kızıla gönül verdim, darılma hanım teyze, oy neler of. Kızıla gönül verdim, darılma hanım teyze, of, neler of. Pencereden kuş uçtu of, pencereden kuş uçtu of. Yandı yürek tutuştu, yandı yüreğim yandı, ayrılık bize.
Çok tatlılar.
Hepsi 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 çok güzel.
Niloş. O yedikten oynayacaklar.
Ha. İyi, içeri girdiler mi çıkamıyorlar.
Şu dağların ardından, şu dağların ardından, yandım yar sevdasından, yandım yar sevdasından.
Nasıl kırıtıyor? Evet.
Vefalı yar olsaydı, vefalı yar olsaydı, giderdim arkasından, giderdim arkasından. O yelikten elikten, su gelir mezellikten, güzel benzi sararmış, besbelli güzellikten. O yelikten elikten, su gelir mezellikten, güzel benzi sararmış, besbelli güzellikten. Ah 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 ah, şu dağlar kömürdendir, şu dağlar kömürdendir, giden gün ömürdendir, giden gün ömürdendir. Feleğin bir kuşu var, feleğin bir kuşu var, pençesi demirdendir, pençesi demirdendir. O yelikten elikten, su gelir mezellikten, güzel benzi sararmış, besbelli güzellikten. O yelikten elikten, su gelir mezellikten, güzel benzi sararmış, besbelli güzellikten. Bahçalarda kereviz, bahçalarda kereviz, dallarını eğeriz, dallarını eğeriz. Bize topraklı derler, bize niksarlı derler, ölene dek severiz, ölene dek severiz.
O yellikten ellikten su gelir mezarlıktan. Güzel benzi sararmış besbelli güzellikten. O yellikten ellikten su gelir mezarlıktan. Güzel benzi sararmış besbelli güzellikten. O yellikten ellikten su gelir mezarlıktan.
Yıldızlarıma teşekkür ediyorum.
Nil.
Çok güzeldi.
Annem.
Her şey.
Çok güzel yaptın, çok.
Canım.
Ya gidiyor boncuğum.
Ay, ay geliyorlar.
Nil şimdi çıkacak. Gösterisi var. Ve tek tek geliyorlar. Nil henüz çıkmadı.
Boyu uzun ya.
Evet, Nil gözüktü.
Yüzyıllar geçse de yüzyıl üstüne, çekerim cefanı başım üstüne. Yüzyıllar geçse de yüzyıl üstüne, çekerim cefanı başım üstüne. Kalbime yazılmış büyük aşk ile, yaşa var ol Türkiye. Kalbime yazılmış büyük aşk ile, yaşa var ol Türkiye.